Esselamu Aleyküm sayın seyirciler, Türkistan Haber Bültenimize hoş geldiniz. Ben Muhammed Ali. Bültenimizde Doğu Türkistan ve dünya gündemindeki önemli başlıkları işleyeceğiz. Dikkatiniz ekranlarımızda olsun.
Çinliler için Doğu Türkistan'da 12 devasa tıp merkezi kuruluyor. China News'in bildirdiğine göre Çin hükümeti şu anda 12 büyük tıp merkezinin inşaatı için onay sürecini tamamladı ve bu projeyi tüm Çin'i kapsayan tıp merkezlerine dönüştürmek için desteklediği ve tedavi merkezlerinin önümüzdeki yıldan itibaren deneme bazında hizmete açılacağı bildirildi. Çin'in Jilin, Heilongjiang, Jiangxi, Henan, Xinjiang, Tibet bölgesi ve Ningxia Hui bölgesi de dahil olmak üzere 12 büyük bölgesel tıp merkezi kurma planında Doğu Türkistan, sözde Xinjiang yerine üretim ve inşaat kolordusu anlamına gelen Bingtuan yazdığı dikkat çekiyor. Gözlemciler bunu Çin'in Doğu Türkistan'ın fiili etkisini sınırlamak ve güç merkezinden uzaklaştırması gereken tehlikeli unsur olarak gördüğünü ve kolorduyu yavaş yavaş Doğu Türkistan'a lider ve belirleyici bir siyasi varlığa dönüştürmeyi amaçladığını ileri sürdü. Ayrıca Çin'in bölgedeki büyük ve tehlikeli viral veya bulaşıcı hastalıklara hazırlanma planıyla ülke genelinde 12 bölgede bu kadar büyük sağlık merkezleri inşa etmeyi planladığı, bu işin arkasında ne tür kötülüklerin olduğunu düşünmenin bile korkutucu olduğunu kaydetti. Yeni rapor 20 yıl sonra 4,5 milyon Uygur yok olacak. Alman araştırmacı Adrian Zenz, Çin'in Doğu Türkistan'daki sistematik soykırım uygulamalarını anlatan yeni bir rapor yayınladı. Raporda Çin'in Doğu Türkistan'da nüfus sayımı politikasına devam etmesi halinde 2040 yılına kadar 4,5 milyon Uygur nüfusunun ortadan kaybolmasına yol açacağına dikkat çekiliyor. Çin'in Doğu Türkistan'da işlediği insanlık dışı suçlarını inceleyip güçlü kanıtlara dayanarak hazırlanan güvenilir raporlarıyla tanınan Alman araştırmacı Adrian Zenz, 24 Ağustos'ta Central Asian Survey Journal'ında Uygur milletinin nüfusunu kaybetmesi Pekin'in Güney Xinjiang nüfusu analizi adlı yeni bir raporunu yayınladı. Zenz raporunda Çinli yetkililerin istatistiklerine göre Doğu Türkistan'daki Uygurlar başta olmak üzere Kazak ve Özbek Türk'ü Müslümanlardan yerli halkların nüfusu 2040 yılına kadar 13,14 milyon civarında olması gerektiği, ancak Çin hükümetinin Doğu Türkistan'daki mevcut politikası nedeniyle gelecek 20 yıl içinde nüfusun 8,6 ile 10,5 milyon kadar düşeceğini öne sürüyor.
Doktor Adrian Zenz'e göre Çin'in Uygur nüfusuna yönelik politikaları sonucu 20 yıl sonra Doğu Türkistan'da 4,5 milyon nüfus ortadan kaybolacak. Adrian Zenz ayrıca Çin rejiminin nüfus düzenleme politikası yoluyla yalnızca Uygur nüfusunu kontrol ederek Doğu Türkistan'daki Çin nüfusunu şimdiki %8,4'ten %25'e çıkarmayı planladığını belirtiyor. Avustralya Stratejik Politika Araştırmaları Enstitüsü ASPI 12 Mayıs'ta yayınladığı bir raporda Doğu Türkistan'daki doğum oranının Çin'in Nisan 2017'den 2019'a kadarki 2 yıl içinde sözde kaçak doğumlarla mücadele adı altında benzeri görülmemiş bir şekilde %48,74 düştüğünü, bunun Suriye'deki iç savaş veya Ruanda ve Kamboçya soykırımı sırasındaki nüfus düşüşünden daha da fazla olduğunu ortaya sermişti. Çin rejimi bununla ilgili kanıtları ve raporları sürekli olarak reddetmekle kalmıyor, aynı zamanda konuyla ilgili kuruluşlara, kişilere saldırı düzenliyor ve hatta bu yılın Mart ayında bazı Çinli şirketler Adrian Zenz'e iftira atmak ve ticareti sekteye uğratmakla suçlayarak dava açtığı biliniyor. Gözlemciler araştırmacı Adrian Zenz'in raporlarının tamamen Çin rejimi tarafından resmi sitelerde yayınlanan verilere dayandığını, ancak Çin'in bu açık kanıtları utanmadan inkar ettiğini, baskısı ve etkisi altındaki halktan bazı kişileri lehine yalan ifade vermeye zorlayarak karaladığını, itibarsızlaştırmaya çalıştığını söyledi. ABD Çinli gazeteyi yabancı ajan olarak tanımladı. Axios'un verdiği haberine göre ABD Adalet Bakanlığı bu hafta Xinjiang gazetesinin Amerika Birleşik Devletleri'ndeki faaliyetlerine yabancı ajan kayıt yasası uyarınca yabancı ülkeler tarafından bir etki eylemi olarak nitelendirdi. Xinjiang gazetesi ise gazetenin bağımsız bir özel gazete olduğunu ve Çin Komünist Partisi'nin kontrolü ve etkisi altında olmadığını ileri sürdü. Xinjiang gazetesi Hong Kong'daki en eski Çince gazetelerden biri ve hisselerinin çoğu bu yıl Haziran ayında Çinli bir emlak şirketi sahibinin kızı tarafından satın alındı. Xinjiang gazetesinin New York, Los Angeles ve San Francisco'da ofisleri ve Burlingame ve Kaliforniya'da bir radyo istasyonu bulunduğu biliniyor. ABD hükümeti ABD'deki Xinjiang gazeteleri ve radyo yayınlarındaki içeriğin yarısından fazlasının Çin'deki Star Üretim şirketine ait olduğunu tespit ettiğini açıkladı. ABD hükümeti daha önce Çin'in Xinhua Haber Ajansı ve Çin Küresel Televizyonu Ağı CGTN'de dahil olmak üzere 5 yayın kuruluşunu yabancı ajanlar olarak tanımlamıştı. Ardından Çin Merkezi Televizyonu, Çin Haber Ajansı Populace Style ve Global Times'da dahil olmak üzere 4 ajans da yabancı ajans olarak belirlenmişti.
Dört ülke Çin'e karşı askeri tatbikat başlattı. Amerika'nın sesi Vivio'nun verdiği haberine göre ABD, Japon, Hint ve Avustralya donanımları 26 Ağustos'ta Çin tehdidine karşı ortak bir askeri tatbikat başlattı. ABD 7. filosunun çarşamba günü yaptığı açıklamada Avustralya, Japonya, Hint ve ABD Deniz Kuvvetleri'nin Filipin Denizi'ndeki 21. Malabar Ortak Deniz Tatbikatı'nın ilk aşamasına Perşembe günü başlattığını bildirdi. Ortak deniz tatbikatı, denizaltı harbi, hava harbi, canlı mermi testleri, deniz lojistik eğitimi, diğer savaş gemilerinin güvertesinde ve karma muharebe operasyonları ve deniz ablukasının aşamalarını içerecek türlerde yapıldığı ifade ediliyor. ABD Deniz Kuvvetleri'nin özel kuvvetleri de olağanüstü deniz tehditleriyle başa çıkmak için ortak askeri tatbikatta yer alacak. ABD Pasifik Filosu'nun bir numaralı denizaltısı olarak kabul edilen öncü filosu Destroyeri Berry ortak bir denizaltı karşıtı tatbikata liderlik edecek. Berry, Hint-Pasifik bölgesinin sularında çok aktif olarak 2020'de Tayvan Boğazı'nı 4 kez geçti ve bir görev sırasında Güney Çin Denizi'ne girmişti. 7. Filo'dan yapılan açıklamada 4 ülke Hint-Pasifik bölgesinde bölgesel güvenliğe ve istikrarı birleşerek korumak ve kötü güçleri önlemek için ortaklaşa bir mekanizma oluşturmak için sıklıkla birlikte çalışacaktır ifadelerini kullandı. Bilgilere göre ABD Başkan Yardımcısı Harrison bu hafta Güneydoğu Asya'ya yaptığı ziyareti sırasında Çin'in Güney Çin Denizi'ndeki diğer ülkelere yönelik devam eden tehditlerini kınadığı ve uluslararası toplumu Güney Çin Denizi'nin çoğu yerindeki aşırı egemenlik iddiası nedeniyle Çin'in üzerindeki baskıyı arttırmaya çağırdığı bildirildi. Çinli yetkililer ise dört ülkeyi çeteler örgütlemek ve bölgede huzursuzluk yaratmak, barışı ve istikrarı baltalamak gibi suçlamalarla tepki gösteriyor.
Bültenimizi burada noktalıyoruz. Yarın aynı saatte görüşmek dileğiyle. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.